Arkadaşlar, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yaklaşık 40 gün önce Denizlispor yönetime geldik. Sizlerle hem bir sohbet etmek anlamında hem de geldiğimiz günden itibaren Denizlispor'un durumuna dair bir açıklama yapmak duygularıyla buraya geldik. Kısaca bilgi vereyim. Daha sonra da sizlerle karşılıklı soru almak biçimde toplantı devam edelim. Bildiğiniz gibi Denizlispor bu sezon tarihi bir başarısızlık yaşadı. Amatöre düştü. Deselerdi 5-6 yıl önce bize Denizlispor arkadaş 3-5 yıl sonra amatöre düşer deseler çoğu insan ya şaka yapmayın ya gülmeyin. Ciddiye almazlardı. Belki gülüp geçerlerdi. Ama ben bunu 2014'ten beri ısrarla yazıyordum, söylüyordum. Genel kurullarda ifade ediyordum. Diyorum ki Denizlispor'da bir yönetim anlayışı var. Bu yönetim anlayışı değişmezse bu kulüp eninde sonunda duvarı toslayacak diyordum. Neden toslar? Sürekli borç üreterek spor faaliyetleri örgütleniyor Denizlispor'da. Sürekli borç üreten bir yapının sonsuza kadar yaşaması olası değildi. En sonunda bu yıl artık amatör düşmek bu sezon geldi. Kulüp tarihi bir başarısızlık yaşandı. Belki benim için de bir şok. En çok üzülen benimdir diye düşünüyorum. Hep onu düşündüm. Kulüp bu haldeyken genel kurul yapılacak dendi. Ama kulüpte de bir şok vardı geldiğinde. Sahip çıkan bir camia yok. Herkes terk etmiş, taraftarı terk etmiş, camiası terk etmiş, belediye başkanı terk etmiş, valisi terk etmiş. Kulüp böyle bir çıkmaz içindeydi. Ama ben şunu hep biliyordum. Denizlispor Deniz'in en büyük markalarından biri. Denizli tarihin en büyük parçalarından biri bir defa Denizlispor. Ben oğluma maçlara gittiğim, orada yenildiğim zaman üzüldüğümüz, yendiğim zaman sevinçleri yaşadığım bir kulüptü benim açımdan. Tarihi değer olan, bu şehir içinde bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum hep Denizlispor'un ben. Hep ben Denizli tanımlarken hep şöyle tanımlıyordum. İşte traverteni var, Pamukkale'si var, travertenleri var, tekstil kenti, horozu var, bir de Denizlispor var diye tanımlıyordum ben. Dolayısıyla Denizli Denizli yapan değerlerden bir tanesi Denizlispor'dur. Denizlispor amatörü düşünce ben o şokta tekrar Denizlispor sahip çıkılması duygusuyla bir grup arkadaşla birlikte tekrar yönetim adayı olduk. Birinci neden bu. İkinci neden de şudur. Denizlispor yönetim gelme nedenimiz. Ben bu şehrin potansiyeline çok inanıyorum. Bu şehrin potansiyeli Denizlispor'un borçlarını kapatmaya da Denizlispor'un tekrar eski şaşalı günlerine döndürmeye yetecek bir potansiyel vardır. Ha, sorun bunun bir plan dahilinde, bir süreç içinde tekrar doğru yönetilerekten ileri doğru götürülmesiyle ilgilidir. Ben bunun inancım hala var. Hiçbir kaygı duymuyorum. Bu şehirde bu potansiyel var. Sorun bu potansiyelin açığa çıkarılmasıdır. Dolayısıyla bize düşen görev, yönetim düşen görev Denizli ilindeki bu potansiyeli ortaya çıkarmaktır. Biz yönetim olarak bu potansiyeli ortaya çıkarmak için geldik. Bizim uzun süreli hedefimiz Denizlispor'u tekrar Süper Lig'e, Profesyonel Lig'e döndüren, tekrar şaşalı günlerine döndürerekten profesyonel liglerde yer almak.
Biz bu duygularla geldik. <laughs> Bunun için Denizlispor'u neden bu hale geldiğinde kısa bir değerlendirme yapayım. Denizlispor'da yönetim olarak, geçmiş yönetimler olarak sürekli bir borçla yaşamaya alıştırdık. Bu borçla yaşama alışkanlıkları bize bir noktada gelip tıkandı artık. Bu kulübün endüstriyel futbolun olduğu bir dönemde borçlarla sonsuza kadar yaşama şansımız yoktu. Ama yönetimler bu dönüşümü yeterince ayak uyduramadık yönetimler özellikle. Sürekli bu borçlanma alışkanlığımızı devam ettirdik. En son geldi tıkandı. Yani sonuç olarak Denizlispor tıkayan olay borçlu yapının oluşmasıdır. Ha, yeni yönetimi düşen görev de artık yeni bir değişime ayak uydurması gerekiyor. Bir daha borçlarla bu kulübü yönetmek anlayışının terk edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Biz yönetim olarak bunun için hamleler yapıyoruz. Hazırlıklar yaptık. Dedik ki bu kulübü sıkıntının kaynağı bu hale gelmesinin borçlu yapımız mıdır? Doğrudur. Bunu dedik, bir daha yönetimler borçlanmasını bir tüzük değişimine gittik. Geçen hafta tüzük değişimi yaptık. Bu yönetimler kulübü yönetimi geldikleri anda itibaren oluşan bütün borçlardan sorumlu olacaklar bir tüzük yaptık. Başkan ve yönetimler bundan sonra gelirlerden fazla yaptıkları her harcamadan sorumludurlar. Böyle bir tüzük değişimi yaptık. İkinci dedik, yönetim ve başkanlar borç yaparlarsa bireysel olarak kendileri ödemekle yükümlüler dedik. Ve borçlanma yetkilerini de kaldırdık. Yönetimler Denizlispor adına bir daha borç yapamasınlar bir tüzük oluşturduk. Umarım bu tüzük kalıcı olur. Kulübün yaşaması adına bunlar çok önemli değerlerdir. Tüzüğümüze son madde olarak da şeyi getirdik. Yönetimler aday oluyoruz ya. Aday olurken yönetimler bir daha gelirken kulüpte harcayacakları paraları bir yerde toplasınlar. Nedir? Kulüp yönetim, kulüp adına hesap açılsın. Yönetim adayı olan arkadaşlar tahmini bütçeler koyduk. Bal Ligi'nde ne harcayabiliriz biz arkadaş dedik. Ortalama aldık. Yaklaşık Süper Lig, Profesyonel Lig'e çıkmak isteyen bir kulübün ortalamalarını aldık. Yaklaşık dedik ki 1 milyon dolarla Bal Ligi'ne çıkacak bir bütçe oluşmalı. Bir daha yönetim adayı olan arkadaşlar 1 milyon dolar banka kulüp hesabını yatıraraktan aday olabilirler dedik. O bütçelerini yatırmadan hayali biz geldik işte kulübü çok güzel işler yapacağız hikayelerle kulüp aday olmasınlar artık. Kulüpte harcayacak bütçeyi banka hesabını yatırsınlar. Hayali vaatlerle umut sayatarak, hayal sataraktan aday olmasınlar. Bu bizim için de geçerli olacaktır. Bir daha aday olacaksak o parayı yatırmadan aday olma yetkimiz sorun olamayacak. Tüzüğümüzü onu koyduk. Biz bunları yaptık bir. İkincisi de bu şehrin potansiyeli bu kulübün borcu ödemeye yeterli gördüğümüz için futbolun yarattığı, şehrin yarattığı, Denizlispor'un yarattığı potansiyeli sürekli parayı döndürebilecek çalışmalar yapacağız. Şehirdeki arkadaşlarımızla çeşitli firmalarda proje ortakları yaparak kulübü kalıcı gelirler oluşturacağız.
Biz futbol kulübü kendi gelirleriyle dönme alışkanlığı kazanacağız. Yoksa yöneticinin, belediyenin, siyasetçinin getirdiği paralarla kulüp yönetme alışkanlığını terk edeceğiz. Bu eğer biz tekrar eskisi gibi belediyeden gelecek paralarla, siyasetçiden gelecek paralarla, yöneticiden gelecek paralarla kulübü yönetmeye kalkarsak bir nokta tıkanıyoruz. Kulüp çıkmaza giriyor. Sportif faaliyetlerimiz böyle daralıyor, bitme noktasına geliyor. Bunu da terk edeceğiz. Biz yönetim olarak vizyonumuz o futbolun veya Denizlispor'un yarattığı potansiyeli paraya dönüştürüp o paralarla kulübü kalıcı gelirler oluşturup o gelirlerle futbolu yönetmek. Bu duygularla buraya geldik. Bu potansiyelin bizi artık ileri taşıyan inanıyoruz. O kulübü belki bir iki yıl şeyde tutabiliriz. Amatör ligde tutabiliriz ama Denizlispor'u uzun yıllar amatör tutmak olası değil. Denizlispor bir an önce yönünü, rotasını yukarı doğru çevirmek zorunda. Ama bu potansiyel ortak yol haritası çizeceğiz. Bunun için de üyeliklerde sınırları kaldırdık. Eskiden hep Beltaş üyeleri konuşuluyor biliyorsunuz. Belediye Beltaş üyeleriyle kulübü yön veriyordu. O da bir doğru mu? Doğruydu. Belki onların da haklı nedenleri vardı. Onu bir kenara koyuyorum. Şimdi üyelikler tüm taraftarlarımız açtık. Tüm deniz insanı gelip kulübümüze üye olabilir. Kulüp üye olunca ne olacak? Önemli karar alınırken tüm şehrin insanları ve kulübün taraftarları karar aşamasına katılıcı olacak. Önemli karar alınırken üyeler karar verecek, taraftarlar karar verecek. Artık seçkin bir grubun insanın yön verdiği, bir grubun siyasetçinin yön verdiği bir kulüp olmaktan çıkıyoruz. Üyelikleri açtık. Bugün basın aracılığıyla bunu duyuruyoruz. Her arkadaşımız, her vatandaşımız, her taraftarımız gelip kulübe üye olabilir. Üye olup alınan her kararı artık önemli karar alınırken katılımcı olarak orada gelip kendisi ifade edebilir. Kulübü yön verebilir. Bunun da bilgisini verelim. Onun dışında başka bir projeler geliştiriyoruz. Şirketlerle proje ortaklıkları açtık. Bunlar için çalışmalarımız var. Ar-Ge grubunda çalışan arkadaşlarımız bunun çalışmalarını yapıyorlar. Nereye kadar götürürüz bilmiyorum. Total'le bir çalışma başlattık. Anlaşma aşamasındayız. Gene ilkesel olarak anlaştık. Kalıcı gelir anlamında alınan her litre mazot ve yakıttan kulübe gelir geçecek bir proje hazırlık yapıyor arkadaşlar. Total'in merkezi hazırlıyorlar. Bizim arkadaşlar da, hukukçu arkadaşlarımız da katkı veriyorlar. Buna benzer proje ortaklıkları yapacağız. Şehrin her insanından bu proje ortak olabilir. Herkesi davet ediyoruz. Böyle bir kulübü kalıcı gelir oluşturacak projesi olan, proje aklı olan arkadaşlarla ortaklıklar yapacağız. Bunları da açarız. Bu gelirlerle kulübü yöneteceğiz. Onun dışında kombine kartlarımız basıldı. Eski başkanlara yönelik bir davetimiz oldu. Eski yöneticiler ve başkanlara yönelik. 2010 yıldan beri başkanlık yapan, yöneticilik yapan tüm başkan arkadaşlarımıza önerilerimiz, davetimiz olacak. Onları başkanlık ve as başkanlarımız 250'şer tane kombine gönderiyoruz. Kombinlerimizin tanesi de biner TL. Yöneticilerine 100'er tane göndererekten onları böylesi bir davette bulunduk. Bunlar biraz her bir yöneticiye göndereceğiz. Bunu bilirsiniz.
Arkadaşların gösterdiği destekleri destek olurlarsa hepsine teşekkür ediyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım destek olurlar. Denizlispor'u yaşatmak adına bu adımların birer parçası olarak yolumuzu devam ederiz.
Sayın Başkanım, Denizlispor'un borcu nedir?
Efendim.
Aşacağınız dağı nasıl görüyorsunuz? Rakam belirleyebildiniz mi?
Önceliğimizi anlatıyorum. Bizim önceliğimiz şey değil, borçları ödemek değildi. Bizim önceliğimiz tekrar kulübü kurumsal bir yapı kavuşturup yeni yönetim anlayışımıza uygun bir yapılanmaya gitmekti. Yeniden inşa etmekti. O kalıcı gelirleri oluşturan, kalıcı gelirleri futbolu yöneten bir kulüp anlayışı, yönetme anlayışını egemen kılmak istiyoruz biz. Bu duygular. Şimdi borcumuzu söyleyeyim. Birçok insan bilmez ya da çok gizlenmiş diyelim. Güncel borcumuzu söyleyeyim. 625 milyon TL güncel borcu var Denizlispor'un. Denizlispor'un borcu bu kadar. Önceliğimiz o kurumsal yapı oluşturmak, tekrar takım hazırlamak, maçlara katılmaktı. Biz bunları adım attık şimdi. Kulübü takımı kurduk. Tekrar maçlara çıkacak hale getirdik. Bundan sonra daha ileri adımların birer adım adım ileri gideceğiz. Adım adım gidiyoruz.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Bu uzun vadeli planlamanın aşamalarından biraz söz edebilir misiniz? Bir iki sene amatörde kalabilir dediniz ama yani bu planlamanız nasıl öngörülerinize dayanarak? Yani üçüncü lig mesela ne zaman olur? Sonrasında biliyorsunuz cezalar var. Yani borçlara yönelik bir takım kısıtlamalar oluyor. Yani bu tür handikapları da değerlendirerek yol haritasını bir 5 yıllık mı yaptınız, 2 yıllık mı yaptınız? Örneğin futbolcu kadro oluşumunda nasıl bir yol izliyorsunuz? Biraz açar mısınız orayı?
Şimdi şunu anlatayım. Kulübün transfer borçlarından dolayı, futbolcu borçlarından dolayı transfer yasağımız var. Altyapımızdan bile oyuncu alamıyoruz. Mevcut kadrom var. 20 kusur kişilik bir kadromuz var. Bunlar geçen yıl profesyonel olduğu için amatörde bir yıl daha kalabiliyorlar. Biz bunlarla yol haritası yapıyoruz. Bu yıl haritası onlarla yaptım. Şimdi borç şey yönelik de, geleceğe yönelik de bir 3 yıllık bir hedef koyduk. 3 yıl için tekrar profesyonel lige dönmemiz gerekiyor. Yoksa Denizlispor tutmamız olası değil. Profesyonel lige çıkmamış bir Denizlispor hiçbir yönetim durduramazsın. Ve taraftar da bunu çok izin vereceğine inanmıyorum ben de. Dolayısıyla bizim 3 yıllık bir projemiz var ama futbolda hani biliyorsunuz her şey planlandığı gibi gitmiyor. Onu da söyleyeyim benim. Benim öngörüm diyelim artık. Benim tahminim diyelim artık. Tahmin bu yani. Yoksa bazen takılıp kalıyor arkadaşlar işte 3 yıl demiştim diye ama benim hedefim 3 yıl geçmemeli bu süreç. 3 yılı geçersek işimiz zor. Bunun ayrıntılı yol haritası isterseniz şimdi bunu burada konuşmak olası değil. Onun çeşitli versiyonlarını kuracağız, bir şeyler yapacağız. Ara yollarını falan bulmamız gerekiyor. Bir çeşit yollar bulmamız gerekiyor artık. Bir formüller oluşturmamız gerekiyor. Bir yandan arkadaşlarla, hukukçularla, şunlarla bu yollar oluşturmaya çalışıyoruz. Daha çok net, %100 şöyle oluştu, şöyle yol haritamız şöyledir diyemiyoruz. Ama 3 yıl içinde Profesyonel Ligi çıkmamız gerekiyor bence.
Başkanım şimdi bazı hedefler koydunuz ya, iş insanlarla görüşmek, beklentileriniz var. Davet ettiniz, oradan bir bütçe falan bekliyorsunuz ya. Bu beklenti şimdi baktım denizde çok küskünler var. İnsanlar, iş insanları bayağı küskünler de var. Şimdi bu hedefleri tutmazsa, farazi konuşuyorum. Biz nerelere gidebiliriz? Transfer yasağı var. Transfer yapamıyoruz. Mevcut borç var. Yeni yönetim oluştuğunuzda bu borç hiç asgari ödeme yapmadınız mı? Hiç yapamadınız. Sadece Denizlispor'u sahipsiz bırakmak adına geldiniz. Anladığım kadarıyla. Ama varsayımlarla ve da gerçek paralarla nerelere değirmen dönebilir? Bunun hesabı kitabı nasıl yaptınız başkanım?
Şimdi bizim bu yılki hedefimizi söylüyorum. Biz bu yıl takım taşıyacak, kendimizi yönetecek, takım deplasmanı getirip götürecek, kendi bütçemizi oluşturduk. Kendi kaynaklarımızla bunu götürüyoruz. Projelerimizi hayata getirmek için onu çabalıyoruz. Orada gelecek yol, geriden karşıtlara göre yol haritası bir daha çizeceğiz yani. Onları bir görmemiz gerekiyor. Biz Deniz ilinde bu potansiyelin olduğunu inanıyorum ben. Belki de duygusal davranıyorum olabilir. Ben Denizlispor'la ilgili benim çok duygusal bağım var, onu da söyleyeyim ama ben hala bu şehrin insanına güveniyorum. Belki hayal kırıklığı yaşatmışızdır. Takım, kulüp olarak söylüyorum. Kulüp yöneten arkadaşlar olarak hayal kırıklığı yaşatmışız. Herkese tekrar bir daha barışıp belediyesiyle, valiyesiyle, siyasetçisiyle, taraftarıyla, STK'larıyla, herkesle barışıp, gazetecileriyle de herkesle barışıp yeniden bir yol haritası çizeceğiz.
İşte bununla ilgili adımlarınız var mı? Vali olsun, belediyeler olsun, STK'lar olsun, bununla görüşme yapıyor musunuz?
Var tabii adım, var tabii arkadaşlar. Olmaz olur mu?
Onlardan aldığınız cevaplar nasıl?
Biz arkadaşlar herkesle barışırız. Biz yeni bir sayfa açtık. Beyaz sayfa açtık. Herkese projelerimizin yanında durmayı davet ediyoruz. Şunu söyleyeyim. Biz belediye başkanımızdan belediyenin bütçeleriyle Denizlispor'un borcunu kapattığı bir talebimiz olmamıştır. Ben olduğunu düşünmüyorum. Olamaz yani. Ben hukuk biliyorum. Denizlispor belediyenin bütçesiyle Denizlispor'un borçlarının kapatılmayacağını bilecek yaştayım ben. Onu söyleyeyim. Ama bizim belediye başkanımızla, valimizden de, siyasetçimizden, taraftarlarımızla bizim projelerin yanında durmalarıdır. Birlikte ortak yol haritası çizmemizdir. Bu kadardır. Ben bütçe olarak vali bize para göndersin böyle bir şey talebimiz olur mu? Valimizden böyle bir para talebimiz olamaz. Ama proje üretmek zorundayız biz. Futbolun yarattığı potansiyel var. Türkiye'deki bu futbolun yarattığı potansiyeli çok çok parayı dönüştürebilen kulüpler var. Bunların örneklerini görüyorsunuz artık. Türkiye'deki dönen transfer bütçelerini hepiniz biliyorsunuz herhalde, takip ediyorsunuz. Bir futbolcu 75 milyon euro para verebilecek bir takım var arkadaş bu ligde. Bu ülkemiz futbolunda yani. Bunlar çok büyük bütçeler. Bugün Türkiye futbolunun dönen paranın limiti bilmiyorum 3-5 yıl önce hayal edilmeyecek seviyelere geldik. Dolayısıyla bize Denizli olarak da, il olarak da, yönetim olarak da, camia olarak da, taraftar olarak da yeni dönemin o potansiyelini dikkat almamız gerekiyor yani.
Başkanım şunu sormak istiyorum ben. Son sorum.
Bir dakika.
Son sorum ben.
Dur bir dakika şey önce kadınlar önce tamam.
Tamam sorsun
Siz el mi kaldırmıştınız? Pardon.
Kim ben mi?
Ha pardon öyle sandım.
Yok değil.
Tahir kaldırdı.
Tamam buyur Osman.
Tahir sorsun.
Ha, evet.
Tahir sorsun.
Pardon hayır buyur.
Başkan estağfurullah buyurun.
Şunu öğrenmek istiyorum. Kongre öncesi Denizlispor'da şöyle bir yapı vardı. Bir tarafta bir şirket vardı, bir de dernekler tüzel kişiliği vardı. Şimdi Denizlispor konuşuldu. Şirketleşme, işte şirket kuruldu, şu oldu, bu oldu.
Bundan sonraki aşamada bu şirketin durumu nedir? Sizin çalışmalarınız Denizlispor Dernek tüzel kişiliği üzerinden mi yürüyecek yoksa siz de bu şirketleşme konusunda bir şirkete devir mevir gibi konularda nasıl bir yaklaşım içinde olacaksınız?
Biz dernek üzerinden yolumuza devam edeceğiz. Şirketleşme tek kişiye dayalı bir şirket olmaz. Denizlispor, Denizli'nin en büyük markası diye iddia ediyorum ben. Benim gözümde öyledir. Tek kişiye dayalı bir şirketleşme olamaz. Denizlispor şirketleşebilir ilerleyen günlerde ama bir 10 bin kişilik, 100 bin kişilik bir üye yapısıyla, ortaklar yapısıyla şirketleşebilir. Yoksa tek kişiye dayalı bir şirketleşme kulübün talan edilmesi olur. Benim gözümde odur. Biz şirketleşme bağımız olamaz. Denizlispor Denizlilerindir. Yolunu öyle devam edecek. Dernek üzerinden devam edeceğiz ama biraz önce dedim, üyelerimizle birlikte böyle bir talep gelir. O zaman yol haritamızı bir daha çizeriz. Sorun artık taraftarlarımız, üyelerimiz bizim ortak yol haritası çizme alışkanlığı kazanacağız. O demokratik işleyişi orada egemen kalacağız biz. Üyelerimizle ortak yürüyeceğiz. Alınacak her önemli kararda üyelerimize danışacağız bir defa. Üyelerin verdiği kararlarla devam edeceğiz. Örnek bir karar oldu. Belki Denizli'de bir Denizlispor testten bir toplantı yaptık bak. Oradan yol haritamızı çizelim diye konuşma yaptık. Benim önerim Bal Ligi'ne katılmamaktı. Çoğunluk Bal Ligi'ne katılmalı dediler. Katıldık. Üyeleri, oradaki taraftarların, camianın tarafı tercihini o taraftan da yöne kullandı. Ben yapılan tercihe uydum. Azınlıkta kalınca yapacak bir şey yok. Böyle demokrasinin de en büyük ilkesi bu herhalde. Çoğunluğa uymak.
Sayın Başkan, ben şahsınızla ilgili bir soru sormak istiyorum. Denizlispor daha önce geldiniz, Denizlispor Başkanlığı yaptınız. Bu süreçte sizin gitmeniz veya yönetimi bırakmanız bazı şeyler sebep oldu. Sonrasında 2-3 defa aday olmak niyetindeydiniz. Kongrelerde adaylığınız kabul edilmedi. Bazen konuşturulmadınız. Sonra Nazilli macerası vardı. Nazilli'de bir dönem aldınız. Kısa sürede orada belediye başkanlığı ve yönetimiyle bir sorun yaşadınız. Tekrar orada bıraktınız. Ve tekrar hayaliniz olan Denizlispor'a çok zor bir dönemde başkan oldunuz. Yani bu Denizlispor sizin için ne ifade ediyor? Bu kadar hani Denizlispor'da ne var? Süleyman Urkay için soruyorum ben bunu. Çünkü bayağı bir deştiniz olmak için, mücadele etmek için. Ama çok zor bir dönemde tekrar başkanlığa geldiniz. 30 yani 1 milyon dolar gibi bir bütçe dediniz. Siz kendi cebinizden vereceksiniz bu anladığım kadarıyla bu süreçte. Sizin için ne anlam taşıyor?
Şimdi bazen duyguları anlatırken söylenen, yani sözcükler anlatılmaz denen bir sevgi bu. Ben futbolu çok seven bir insanım. Ben biraz önce anlattım arkadaşlar, içerideyken anlattım. Benim Konak Spor'um vardı.
Evet.
Konak Spor'a 12 yıl boyunca yıllık 200 bin euro ayırıyordum ben. 12 yıl boyunca kulübe Bal Ligi'ne gittim geldim ben. Yıllık böyle. Futbol benim bir futbol sevdalısı ya da Denizlispor sevdalısı bir insanım. Hani bunu sözcükle nasıl anlatırız sevda? Birçok şey söylenebilir. Sevdaya dair, aşka dair birçok şey söylenebilir ama benimki ifade edilmeyecek böyle sonsuza kadar sürecek bir tariftir. Nazillispor olayını anlatayım sana. Nazillispor'u ben aldım.
İlk 5 maçın 5'inde kazandık zaten, onu bilirsiniz. 10 gün kala aldım, 5 maçın 5'inde kazandık. Bizim o kendi hazırlık olmamızdan dolayı kaynaklandı sorundur.
Sonra ligden düştü.
Sonra ligden düşer ama ben olmadığım için ligden düşer. Onu söyleyeyim.
Aynen.
Ben de onu söyleyeyim sana.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz burada şirketleştiremedik kulübü. Kulübün borcu var. Aldık. Kulüp borçlarını biz ödeyeceğiz. Sahipleniyoruz ama federasyona gönderdik. Federasyon dedi ki sezon içinde kulübü şirketleştiremezsiniz dedi. Şirketleşemeyince kulüp şey yapamadı. İleri taşıyamadı. Kulübü götüremiyorsun. Şirketleşmenin borçlarını ödeyemiyorsun. Düşündük. Belediye başkanı dedi ki bize güven. Ama şirketleştiremiyoruz. Bize güven hikayesi şey yapamıyorsun. Ciddi bir para ödeyecek. O oradaki benim kendi açımdan bir kaygı duydum ben. Başkanlık öbür dışında bir sıkıntım da olmadı benim başkanlık. Kişisel bir sıkıntım olmadı. Başkan biz dedi ki biz sözümün arkasında dururuz dedi ama şirketleştiremedim. Kulübü bireysel olarak alacağım. Birey olarak aldım ben burayı. Birey olarak şirketleştirseydim Nazillispor bizde olacaktı. Bugünkü hikayesi çok farklı olacaktı, onu söyleyeyim. Olay bu. Yoksa başka bir şey yok.
Sayın Başkan.
Futbol endüstrisi dedik ya, artık futbol gelirlerini çoğaltan bir faktör de altyapıların, güçlü altyapıların oluşmasıdır. Denizlispor yıllardan beri ciddi güçlü bir altyapı oluşturamadı. Hep böyle ne diyelim kıytırık bir altyapı oluşturduk böyle. Bizde de altyapı var anlayışıyla hareket ettik. Güçlü bir altyapımız olmadı. Güçlü bir altyapımız olsaydı bizim ekonomik yaşamımıza ciddi katkı sunan bir altyapı olabilirdi. Gelirleriyle kulübü rahatlatan, kulübün yaşamasına izin veren bir altyapı oluşturabilirdi. Biz bunu kuramadık. Hep böyle şey düşme kaygılarla önce bir takımı kurtaralım, önce takım bir şuraya gitsin, buraya gitsin hikayeleriyle altyapı dönemedik. Şimdi yeni dönem hedeflerimizden bir tanesi de güçlü bir altyapı oluşturmak, ciddi bir akademi kurmak. Üniversiteyle birlikte görüşmeler yapacağız. Üniversitenin de içinde olduğu, destek aldığımız, bilimsel ve akademik desteklerle kurulmuş bir altyapı kuracağız. Altyapımız kulübün yaşamasında çok ciddi katkılar sunacak. En büyük hedeflerin bir tanesi bu. İyi oldu anımsattınız. Bunu unutmuştum ben. Belki 1 ve 2 yıl sonra bizim altyapımız ne kadar iyi, güçlü bir altyapı kurduğumuzu fark edilecek şimdi. Geldiğimizde altyapımızda 18 tane futbol altyapı öğrencimiz kalmış arkadaşlar. Denizlispor'un 18 öğrencisi kalmış. Çok trajik bir durum bence. Olmaması gereken bir durum. 18 kişi.
Şu anda kaç?
Şu anda arkadaşlar çalışıyorlar. 10'dan 14 yaş grubuna kadar şeylere katılıyoruz. Liglere katılıyoruz. Onları oluşturduk. Bir grup arkadaştan destek aldık. Bu sezona özgü bir destek. Daha sonra kendi özelimizde oluşturduğumuz yapıyla olayı götürüp bir destekler aldık. Akademik katılamadık. Onu söyleyeyim.
Altın Çağ'la birlikte
Bir grup bir arkadaştan, altın çağ değil. Başka bir kulübü olmadan kulübümüz adına bize ücret ödeyip isim hakkı alan bir arkadaştan destek aldık. Onlardan destek planlama yaptık onlarla. Geçici bir anlaşmadır. Bu yılki süreci aşmak adına yapılan bir Stratejik bir hamledir diyelim ya da taktik bir hamledir diyelim. Bu süre böyle yürüyeceğiz. Ama akademik lider katılamadık. Parasını yatırmıştık biz. Yasin aracılığıyla, Yasin ben gelmeden parayı yatırmıştı. Yasin Özbek yatırmıştı. Akademiye katılmak adına. Geldiğimizde sayı yetmedi arkadaşlar. Akademi Ligi'nin diyorlar ki ya 14-15 olarak katılacaksınız. Şehirler arası bir lig bu. Ya da 16-17 katılacaksınız. Bizim elimizdeki öğrenci, futbolcu öğrenci sayısı iki lige de katılmam izin vermedi. Orada denen bir başka ölçü şu. Her maçta beşer tane oyuncu değiştireceksiniz. Sayılar beşer oyuncu değiştirmeye yetmiyor. Ya biz de değiştirmeyelim dedik, kabul etmediler. Ya da biz bir tek 17 yaş grubuna katılalım ya da 16 yaş grubuna katılalım dedik. Yasa buna izin vermiyor dendi. Paramızı da yaktık. Oraya koyduğumuz teminatı yakaraktan yasal müeyyideleri yerine getiremediğimiz için de o akademik katılamadık. Bizim için en büyük üzüldüğüm bir tanesi de budur. Bu yıl akademik lige katılamamak, oradaki çocuklar hayal kırıklığı yaşattık. O çocuklardan da ailelerden de şahsım adına özür diliyorum ben. Evet Bayram.
Başkanım, bu 625 milyonluk borç, sizin de bir bununla ilgili öneriniz vardı. Her yönetim kendi döneminin borçlarından sorumlu olsun diye. Geriye dönük bununla ilgili bir şey var mı? Tüzükte ya da genel kurulda bunlar.
Şimdi bizim eski yönetime dair yapacağımız hiçbir zorlama yok. Bu bir vicdani bir şeydir. Benim bu öneri buydu. İlk benden bizim dönemimizden başlayayım. Ben 3. dönem, 3 dönemdir. Benim dönemim, ilk benim dönemimden olmak koşuluyla borç yaptıysam ben bunları ödemeye ilk önce benim dönemime başladım. Ben bu borçlarımı ödeyeyim. Ben şunu biliyorum ama yani. Ben kesin, ben Denizlispor'a aşığım ve hiçbir dönemde gelirden fazla 1 lira para harcamadım ben.
ETSC
Benim dönemimde bütçeler azalmıştır. Belki tarihinde başka tarih varsa ben çok incelemem ama başka bir tarihte yoktur.
ETSC ziyaret etme zamanı geldi.
Benim her geldiğim dönemde Denizlispor bütçesi artı vermiştir arkadaşlar. Defterleri de Taner Atilla tutardı. İsteyen gidip alabilir.
Şoför TTK belirlenmiş için destekleyen değerlendirmekte.
Hani böyle kendi tuttuğum defterde değildir. Hani neden Taner Atilla ismini kullandığını da bilirsiniz. Ben de bir eksik olsa söyleyeyim, hemen söyler. Onun için söylüyorum. Bütçe daire artı vermiştir bütçem.
Abi basın için kendine.
En son gidişimde söyleyeyim ben. Osman 2016-2017'de geldik.
Denizlispor.
Yaklaşık 35-36 milyon TL kulübün borcu vardı bizim. Dolar sanırsam 4,5-5 seviyeden, euro o seviyelerdeydi. Biz geldik o sezon bitirirken ben 19 milyon TL bir borcu indirmiştim buna. Osman Bey'le bir görüşme yaptık. Osman Bey'in bana dediği şudur. Bir grup arkadaş yanıma geldi. Hem bütçeyi kapatacaklar hem de Süper Lig kadrosu kuracak dediler. Bana denen budur. Bu kurulacak dendi. Eğer sen yapacaksan yoluna devam et. Hem sıfırlayacaksan baştan sezon başında 19 milyonu kapat, hem de şampiyonluk kadrosu kuracaksan yoluna devam et. Ama kurmayacaksan takımın önünü aç dedi bana. Ben de 19 milyonu kapatıp da Süper Lig bütçesiyle takım kuramayacağımı söyledim. Ben o duygularla istifa ettim. Ama şunu biliyorum ben, o duygularla geldiğimde bir yıl sonra borcun 72 milyon TL yükseldiğini biliyorum ben. Euro'nun 5 TL olduğunda 19 milyon bütçenin kapatılmadığı gibi borcun da 72 milyon çıkarıldığını ben biliyorum. Onu da söyleyeyim size. Böyle olay budur.